Arkadaşlar tekrar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Güzel Antalya, Antalya'mızdan da selamlarımı iletirim. Yine on koşulu programı, dolu dolu program var. Maiden Arapları var. Sebep bu, böldürüyorlar. Başımıza da bela bu Maiden Araplar. Birinci koşuyla başlayalım. iki Derebeyi bu grubun kaliteli atı durumunda çıkmak isterlerse ilgilileri bu iki ile yarışı kazanır çıkarlar. Ya tek olur ya çok at yazacağız. bir, on iki, üç, beş, altı. İlk etapta görebildiğim safkanlar. Sonrası herhangi bir at gelebiliyor. Bütçeniz oranında tek kullanmıyorsanız at ilave edebilirsiniz. Normali ikinin çıkmasını bekliyoruz. A G F karşılığını bir zahmet koşun çıkın. İkinci koşu handikap on dört, handikap iki. Ben de dört burada kazanırda kaldı. Tek olurluğu yüksek. iki A G F gereksiz yüksek A G F. ikiyi üç de geçebilir. O yüzden tek kullanmıyorsak iki üçü birlikte düşürmenizi önereceğim. Birin kumunu göremedim. beş maiden atı, diğer A G F almış safkanlar tercih ederseniz de itiraz etmem ama dört ya tek olur, üç iki birlikte düşünülür bu grupta. Üçüncü koşu şart dört. Burada da A G F'ler yine ortak dağılmış ama iki yüksek A G F burada gereksiz arkadaşlar bu A G F'de. Gelirse bizde olsun ama dört burayı kazanmalı. Golden Skin, Skin. dört nolu safkan. Ya tek olur ya da gene bir ikili A G F'leri. üç buranın sürpriz atı. dördün yerine üç geçebilir. Birlikte düşünülüp yazılabilir. Dördüncü koşu handikap on dört, handikap iki. Geçen altılı başlangıcı tek önermiştim. altı Kral Arek. A G F'ydi, favoriydi. Sağ olsun favorinin gereğini yapıp bir tabelaya yaptı. Dördüncülüğe girdi, bıraktı yarışı. İyi hiç inandırıcı değil. Normalde o gün de kazanırdı, bugün de kazanırdı. altı Kral Arek'ten iyi bir koşu bekleyip kazanmasını bekliyorum daha doğrusu. Yukarıda iki. Buranın iyi atlarından altı iki biter normalde. Tabii normal beklediğim bu. Sonra beş üç gibi atlar devreye girebilir. Diğer atlardan bir dört bunlardan tercih edebilirsiniz tutuyorsanız ama birin kumunu çok fazla gördüğüm için biraz geri planda duruyor. Beklentim altı arkadaşlar. Buradaki yarışı kazanacak safkan bu. Arkasına da ikiyi bekliyorum açıkçası. Beşinci koşu altılı başlangıcı. İşleri güçleri bıraktılar, hemen altılıya maiden'ı yapıştırdılar. Çık çıkabilirsen içinden. on bir iki altı dönüyorlar arkadaşlar maiden atları.
Bugüne kadar çıkmadılar ama bundan sonra da zor çıkarlar. Yazacağız, mecbur yazacağız. on bir, iki, altı, bir, üç, diğer atlar on, on iki, hiç performansı olmayan sekiz, yedi, beş, dokuz. Yani bütçemiz oranında at yazacağız. Hani tek atalım derseniz buranın da şart atı var. Arası olan dört nolu safkan. Ya gene bu çıkar, bırakılır. Geçmezler dördü tek olur. dört koşmazsa da kalabalık tutun bu ilk meydanı. Kim gelirse gelsin. Riskli. Tek kullanmak riskli yani. altı, iki, on bir. Atlar, at sahipleri koşuyor. Bizim atlar değildi. Daha çok maidenları. Bizim at sahiplerinin koştuğunu düşünün yani. Altıncı koşu şart beş. Burada hop aşağı kazanırda kaldı. yedi nolu safkanı mutlaka yazın. Tavsiyem bu. Kendinize ait tekiniz yoksa. Bir iyi koşar burayı. Ankara'dan geldi. altı gene iyi koşmasını beklediğim safkandır. iki, üç, dört, Kaysbertler biraz geri planda çıksalar da yeriniz varsa Arap şart beşi yani ilave edilir. Ancak ön planda yedi, bir, altı. Bu üç attan birinin kazanması gerekir. yedinin kazanması çok daha normal sonuç gördüğüm kadarıyla. yedinci. yedinci koşu handikap on yedi, handikap iki. Burada da üç. Rentintin ya bu tek olur kazanır, grubu ayırır. A G P'si kısmen doğru. Tam istediğim gibi şarta uygun bir at bulamadığım için bu grupta en ağır kilolu at üç nolu safkan. Buraya getirilmiş. Umarım kazanırlar. Bazen kaçıyorlar handikap on yediden. O ihtimali düşünerekten ikiyi dördü sürprizde öneririm. Tek kullanmıyorsanız. Sonra diğer atlar arkadaşlar. beş, altı, bir. beş handikap on beş civarı at. Yani A G P'yi tam hak etmiyor bence. Yani yazılır mı? Tabii ki yazılır. Eğer üçten koşu gelmezse bakın dördün ikinin ciddi anlamda şanslı kaldıklarını söyleyebilirim bu grupta. sekizinci koşu şart üç, üç yaşlı İngilizlerde. Çoğunluk maiden atı. Çıkanlar bir iki, onlarda da çok fazla bir şey göremedim. Üst düzey bir atlar değiller. Burada bir maiden atı var. Şart beş ikinciliği. Orada biraz bilerek ikinci çıkmış. Kazanıra girmiş bırakmış. dört. Maiden'dan burada şart üçte rahatlıkla çıkabilir.
Yani çok fazla bir atı yok bu grubun. dört ya tek olur ya da A G F takip ediniz arkadaşlar. Yani bir, iki, iki, bir, yedi hatta dişi safkan sürpriz potansiyeli, bakın grubun kaliteli atı. Tercih bunlar tamamen. Normalde dördün tek olması gerekiyor. dokuzuncu koşu şart dört. Geçen yarışında hayal kırıklığı uğratan beş nolu safkan sapmış orada şart beşte sapınca şansını kaybediyor. Yani çok sıkıntısı mı var bilmiyorum ama eğer arızalı, çok arızalı falan değilse beş nolu safkan bu grubu normalde geçer. Mutlaka yazın. Yani tek kullanmıyorsanız, özel, özel tekiniz yoksa mutlaka yazın. Sürprizini üç yapar. Bu şart dördün atları durumundalar bu iki atta. Bir bu grubu geçti geçen yarışta. Sürprizdi bana göre. bir, iki, dört birlikte düşünülebilir. Gene birbirlerini geçebilecek safkanlar durumundalar. onuncu ve son koşu. Tekrar bir maiden. Altılı maiden'la başlıyor, maiden'la bitiyor. Buranın da Altınoğlu safkan Samsunlu Can şart birini gördüm hatta. Yani grubun iyi atı, kaliteli atı durumunda. Çıkmak isterlerse bu tabiri kullanmak zorundayım. Yani at sahipleri koşuyorlar diyorum. Anlatıyorum da. Öyle, öyle de sonuçlanıyorlar zaten. Çıkmak isterse altı çıkıyor. üç biraz kazanç sağladı. Şart birden meydana dönmüş, dolaşıyor. beş A G F şart birden o da meydana döndü. Bir yeni koşuyor. İyi koşması beklenir birden. Rakip olarak önereceğim safkan bir öncelikle üç beş yazılır. Sonrası taranır. Sak, yani sallayacağız artık. Ekürüler iki sekiz aşağılarda bir şey göremedim. yedi onda. Bu gruptan bir şey göremedim. Yani çok at yazıyorsanız böyle dikkat çeken bir orijin falan varsa ilave edin arkadaşlar. Bu maidenlar her türlü sonuca açık oluyorlar. Beklentim altı. Onun kazanması. Yoksa bir iyi koşma ve kazanmaya girmesi gerekir. Yoksa üç beş gibi atlar şanslı duruyorlar. Antalya görebildiklerim bunlar da arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.